Recep İvedik. Müzik. Bu mu?
Aa, o değil o değil.
Bu da iyi oğlum işte.
Oğlum o değil o değil.
Duygusal fon müziği bu mu?
Hayır hayır o da değil.
Ne yazacağım oğlum ben o zaman?
Oğlum şey yapıyor, şöyle yapıyor bak.
Ne?
Böyle yapıyor.
Oğlum ne? Müziğin ismi ne?
Recep İvedik Song. Müzik.
Allah Allah.
Müzik müzik.
Polis var yukarıda. Biz geçen buradan çıkıyorduk.
Ha.
Biraz daha git bakalım ne varmış.
Ver şunu.
Al.
Ha, al. Planımızı anlatayım.
Şimdi bekle müzik açsın şunu da.
Ha, neredeyiz? Mersin.
Mersin Mezitli sahilinde yürürken.
Mezitli. Evet.
Arkadaşlar biz nereye yürüyoruz?
Nereye?
Şimdi bir insan bir yere yürümeli değil mi? Bir hedef doğrultusunda bir yere doğru yürümeli. Biz de
Evet. Oğlum değişiyor değişiyor.
büyük bir hedef doğrultusunda
Baştan başla.
bir yere doğru yürüyoruz.
Baştan başla.
Oğlum başını. Bu yürümemizin ana amacı tabii ki bir amaç doğrultusunda. Sigara. Önü çek de amına koyayım, önü çek.
Evet Deniz.
Denizi görüyorsunuz. Garip de garip de alanıymış burası arkadaşlar.
Evet.
Garip de garip de alanını çek. Evet şimdi de çakmak lazım. Motoru çek.
Ha, çakmak bende. Al.
Çakmak bende de var.
Al. Şöyle şey olsun.
Ha, yak. Evet. Şimdi tabii ki bu yolda önce hangi yol olduğunu anlatayım bu yolun. Bu yol Red Apple.
Red Apple. O ne demek yani?
Red Apple Kızıl Elma.
Ha, Kızıl Elma. Kızıl Elma. Menzilimiz Kızıl Elma.
Menzilimiz Kızıl Elma. Kızıl Elma şimdi nedir arkadaşlar? Önce bir Kızıl Elma'nın tanımını yapalım. Şimdi bu kanal boş mesken olduğu için, siz boş olduğunuz için bilmiyorsunuz.
Yani.
Kızıl Elma ne demek?
<laughs>
Kızıl Elma'nın tanımı nedir?
Nedir?
Kızıl Elma neyi amaçlamaktadır? Peki bunları öğrenmek lazım. Kızıl Elma bir Türk milletinin bir hedefidir. İleriye doğru yönelik bir hedefidir. Mesela nedir? İstanbul almak, Roma'yı almak. Bunlar Kızıl Elma'dır hocam.
Evet.
Bunlar ileride bir Kızıl Elma bir ülküdür yani.
Bir ülkü.
Bir Kızıl Elma bittiğinde diğer Kızıl Elma başlar.
Ülküdür.
Kızıl Elma amacı bütün dünyayı ele geçirmektir. Hasan,
Ona uygun, ona uygun bir şarkı açalım.
açalım mı seni?
Evet. Piyanist.
Konuşma lan fazla.
Bu sesi fulle de ekrana yansısın.
Evet, Hangırdar'dan arkadaşlar. Mükemmel bir müzik açıyorum size. Evet. Şimdi arkadaşlar, bizim ilk Kızıl Elmamız Alpar'la Tebriz. Tebriz Türklerin yurdu. Tebriz otuz milyon Türk yaşıyor İran'da.
Bir sağa faksara.
Tamam, çok gaza gelme.
Tamam.
Çok gaza gelme. Çok gaza gelme.
Tamam oğlum bu şey ya.
Tebriz Bakü Ankara. Bu olay budur.
Evet.
Şimdi ilk hedefimiz bizim, tabii bunu başka birlikler de biz ayarladık. Mesela bir birliğin amacı Güneydoğu Anadolu bölgesini korumak. Onun Kızıl Elması o. Oradan Musul, Kerkük'e inmek. Ama biz
Hep karetta karetta şeyleri.
tabii garip de garip de yollar arkadaşlar.
Dikkat edelim bak hiç şey yok. Bina.
Evet.
Devam.
Şimdi bizim kamu stopu olsun.
Bir kamu, kamu stopu şöyle. Evet.
Ee, bizim Kızıl Elmamız Tebriz. Tebriz'i Tebriz ya oturmayalım, yürüyelim ama bir keşfedelim buraları.
Şurada oturalım mı bak mekan güzel gibi.
Ne kadar gidiyormuş. Oturmayacağız. Kızıl Elma yolunda yorulmak, dinlenmek yok. Ne diyor Kırıkhan? Ben diyor gece uyumadım diyor, gündüz oturmadım diyor.
Bir de Atatürk, Atatürk bir şey diyordu.
Ölesiye bitesiye diyor, savaştım diyor.
Ee, Atatürk bir şey diyordu ya.
Doğru mu? Ne diyor?
Lan bir şey diyordu oğlum işte.
Atatürk. Benim naciz vücudum.
Çalışmakla alakalı bir şey diyordu.
Ben sporcunun kim yorulmazlar?
Çal- yorulmazlar nokta nokta. Ay, nokta nokta yorulmazlar.
He, büyük adamlar yorulmazlar.
Hayır öyle değil.
Ne yorum? Ne diyorlar oğlum Atatürk ne diyor?
Unuttum ya. Bu
Vatanı için çalışanlar yorulmazlar.
ha, bu da değildi.
Öyle bir şeydi ama.
Hayır öyle de değildi yok.
Şimdi neyse.
Neyse.
Neyse arkadaşlar. Şimdi Kızıl Elma yolundaki ilk adımımız Tebriz. Neden Tebriz? Çünkü asıl hedef, büyük hedef Turan'ı kurmak. Turan yolunda Tebriz çok önemli bir şehir arkadaşlar. Niye önemli bir şehir? Tebriz alınınca batıdaki, yani Türkiye ve Azerbaycan Türkleriyle doğudaki, yani Özbekistan, Kazakistan, Kırgızistan, Türkmenistan'daki Türkler birleşiyor. Karayolu her zaman bir devletin birleşmesi için en önemli adımdır. Bu şekilde karayoluyla bu devletler birleşiyor. Aynı zamanda İran'daki otuz milyon Türk'ün hukukunu savunmuş hale geliyoruz. Bu otuz milyon Türk şu anda Türkiye Türklerinden de birçok Türk devletinden de daha iyi bir Türklük bilincine sahip.
Evet. Doğru.
Selamünaleyküm abi. İyi akşamlar. Daha iyi bir Türklük bilincine sahip.
Şu an nereye? Menzilimiz Tebriz değil mi?
Menzilimiz Tebriz tabii.
Şu an oraya varıyoruz.
Buradan doğuya doğru gidiyoruz. Mersin Mezitli'den merkez. Oradan e, Yumurtalık sahilinden inşallah Hatay'a varacağız. Hatay'da gitmişken bir oradaki yangına müdahale edeceğiz.
Evet.
Müdahale etmişken oradan bir belki Suriye'ye bir ajanlık faaliyetleri falan derken tekrardan kuzeye çark edeceğiz.
Ondan sonracığıma oradan bir işte Mardin, Urfa tarafları, oradan bölücülerden bir kısmını listeledik. Onları indireceğiz. İndirdikten sonra Cema Hakkari'de biraz P K K'lı avladıktan sonra oradan İran'a inşallah
Oğlum indireceğiz yok da bizi indirmesinler şimdi, paylaşıyoruz bunu.
bizi indiremez, bizi indiremezler. Bizi indirirseler arkadaşlar haberlere bile çıkmayız.
Paylaşıyoruz bunu ama.
Bunu bilin. Ve bunu paylaşmışlar zaten bizi indirmişler demeklerdir. Çünkü planımız açığa çıkmıştır. Planımız açığa çıkmadan bu videoyu paylaşmayız. Beş vuramamak için. Yani bu videoyu izliyorsanız bilin ki biz şehit olmuşuzdur. Ruhumuza bir El Fatiha okuyun. Sonra Cema işte oradan Hakkari çevresindeki orospu çocuklarını indirdikten sonra oradan İran'a geçiş. İran'da nedir? Önce P J K denen bir yapılanma var. Bu P J K yapılanması P K K'nın İran kolu gibi düşünün.
Şu markete mi varsak şuradan market vardı. Bir su falan alak oğlum, yol uzun.
Nerede market?
Sigara öyle gitmez.
Yol uzun, yolumuz çetin, yolumuz keskin, yolumuz dönmemek üzere çıkılmış bir yoldur arkadaşlar.
Bu böyle gitmez.
Ve ilk hedefimiz olan, yani ilk elmamız olan Tebriz'in bağımsızlığı için on yıl bir süre belirledik. on yıllık süre boyunca bu ilk hedef olan, ilk kızıl elma olan Tebriz'in bağımsızlığı, Turan yolunun açılmasıyla ilgili bir çalışma yapacağız Alpar ajanıyla, Alpar Bey'le. Alpar Bey'le bu çalışmayı yaptıktan sonra inşallah ikinci kızıl elmamız olan, asıl büyük hedefimiz olan, asıl demeyelim de yine büyük asıl amaç, çok dünyayla geçirmek asıl amaç.
Evet. Biz çıkmaza geldik sanki.
Asıl amaç yolunda. Abi iyi akşamlar. Bu yolun devamı var mı?
He?
Yolun devamı var mı?
Vallahi vardı ama nereden gidiyor bilmem.
Hmm, ormandan gidiyor mu yani yol?
Ha.
Ormandan gidiyor mu yol?
Bir bakalım.
Ama en güzel yol
Buradan yolun devamı var mı?
var abi.
Tam buradan gidelim gel.
Bir bakak da hocam. İyi akşamlar abi, sağ olasın.
Işığı yak. <coughs> Işığı yak da. Oğlum ışığı yaksana.
Şey yakacağım, sen sakin ol oğlum.
Bak.
Evet arkadaşlar, çetin yollardan geçiyoruz bu hedefimiz için. Çetin, karanlık, görünmez, her an pusu yiyebiliriz.
Şey açsana. Kar karanlık yollardan geçtik. Şarkı vardı onun.
Karanlık yollardan geçtik. Oğlum o Ahmet Kaya'nın şarkısı.
Amerikan şarkısı.
Ama işte bu bizim zaten
Oğlum biz ne, nasıl mekana geldik ya? <laughs>
sikecekler, sikmesinler oğlum bizi burada.
Dikkatli ol ha, sikreyle. Bir de iki yol ayrımı var. Nereye gideceğiz?
Burada yol ayrımı. Oğlum burası sıkıcı mekan.
Buradan gitmeyek bence.
Burada önce oradan gidelim.
Buradan gidelim. Domuz falan çıkabilir.
Domuz burada olmaz da.
Mesela ne diyoruz arkadaşlar? Biraz da felsefe konuşalım değil mi?
Oğlum şey açtın. Ahmet Kaya açtın.
Yorgun demek Oğlum olsun işte, biz ajan zannet, ajanız biz.
Sesini aç da böyle.
Mesela Lawrence ne diyor? Ajanlığa kendim, Müslümanlığa kendimi o kadar kaptırdım ki diyor, sabah namazında bile kalkardım diyor kimsenin olmadığı.
Yani öyle, öyle bir orospu çocuğu.
Öyle bir işte biz de ama iyi ajan, iyi ajan, çetin bir düşman.
Ama işte çetin bir düşman. Çetin bir düşman.
Çetin düşman bizim işimize gelir.
Nasıl işine geliyor oğlum?
İşine gelecek ki sen de daha çetin olacaksın. Evrimde bile bu böyledir. Bir aslan güçlendiğinde ceylan da güçlenir.
Öyle tabii. Doğru söylüyorsun.
Bu şekilde daha güçlü nesil olur. Düşmanı çetin olacak ki sen daha çetin olacaksın.
Oğlum biz şimdi Tebriz falan diyoruz da Ahmet Kaya açtın. Olmadı sanki.
Oğlum işte bizi şu an dinliyorlar ya.
Ha.
Ahmet Kaya, bunlar Kürt zaten, bunlar biz kim olmalı, bu şekilde düşünecekler. Yani biz Lawrence gibi yapıyoruz şu an. Yani sabah namazına bile kalkıyoruz bu şarkıyı dinleyerek.
Evet.
O şekilde düşün arkadaşlar. Şimdi mesela e, korku filmi izlediğinizi düşünün. yedi sekiz tane adam doğru mudur? Bu saatlerde bir karanlık ormanda yürüyor bizim gibi.
Evet.
Şimdi soruyorlar mesela. Ulan orospu çocuğu diyorlar.
Niye giriyorsun?
Niye yürüyorsun burada? Niye yürüyorsun?
Evinde çayını iç.
Heh? Niye ondan sonra başına böyle götü, götün başın ağzına gelir diyorlar. E biz de yürüyoruz. Ama biz onlar gibi.
Biz Türk'üz.
Biz, biz bir ideal uğruna, bir kızıl elma uğruna, bir hedef uğruna kendi hayatımızı bu ülkenin, bu milletin şerefli, yüksek, yıllardan beri şerefiyle yaşamış, bağımsızlığıyla yaşamış ufaklığı çıkmaza varacak.
Türk. Evet. Burası çıkmaza vardı sanki ya, yol yok gibi.
Yollarımız çıkmaza varacak. O yolları aşmayı bileceğiz. Bundan da bir çıkış yolu bulacağız.
Serhat'ın Şirin'i yok.
Şirin'i deldiği gibi, Ferhat'ın Şirin'i deldiği gibi, Şirin, Şirin sonra da Şirin'i deliyor.
Şirin'i deldiği gibi. Oğlum dağ, dağa delmiyor muydu o Şirin? He.
Şirin,
O öykü öyle mi bitiyor? Şirin'i deliyor mu yani?
ve Şirin'i deliyor tabii.
Mutlu son yani.
Mutlu sonra Şirin'i deliyor.
İyi.
Sonra Şirin diyor niye beni deldin diyor. O da onu deliyor.
<laughs> Evet.
Bıçakla deliyor. Öldürüyor Ferhat'ı.
Bunu anlatmazlar. Bu devamı öykünün.
Bu tabii devamı bunu kimse bilmez.
Herkes Ferhat'ın dağa deldiğini de bilir. bilir.
Dağı deldiğin kimisi az bir kesim. Yani yüz insan Ferhat'ın dağı deldiğini biliyorsa onu Ferhat'ın Şirin'i de deldiğini bilir. Biri, o da biz oluyoruz zaten.
O da Şirin'in Ferhat'ı deldiğini bilir.
E, Ferhat'ı deldiğini bilir sonrasında. Yani bunları öğrenin. İlerliyoruz. Kızılelma uğruna.
Bu şeyden anlattı, anlattığımız öy- öyküden, Ferhat öyküsünden ne çıkarmalı?
Yolları açıyoruz. Yolları açıyoruz. Yolları açıyoruz.
Ne çıkarmalıyız?
Ferhat ananı avradım sikim kirpiye bak.
Has. Evet.
Kirpi arkadaşlar, kirpi.
Evet. <laughs>
<laughs> Uzaklaş da okunu atmasın amına koyayım.
Oğlum ok atmaz.
Atar atar oku atar.
Baktım, araştırdım, ok atmıyor.
Atmıyorum, ne yapıyor?
Dokununca şey yapıyor.
Evet kirpi arkadaşlar. Kirpiyi zoomla, kirpiyi zoomla.
Kirpi yüzümle.
İki tane ikiz dingiller görüyorsunuz. İki tane. Tam devam edelim. Oğlum, etmeyek mi?
Devam etmeyelim oğlum biz yolumuzda. İşte bunlar bizi siker.
Oğlum Tebriz'e gidecektik hani.
Geri eksi boş ver boş ver.
Oğlum hani çetin yollar açacaktık.
Oğlum çetin yolları açtık işte yürü. <laughs> Yeter, adam olana çok biliyor işte.
Evet bir iki tane iki tane kirpi <laughs>
Arkadaşlar geri dönüyoruz. <laughs> İki kirpi yolumuzu engel oldu arkadaşlar.
kirpi yolumuzu engeller arkadaşlar. Yapacak bir yapacak bir şey yok.
İsrail Mossad koymuş oraya zaten. Yapacak bir şey yok artık. Bir on yıl sonra bir plan yapıp tekrardan deneyeceğiz. Buradan çıkacağız tekrardan.
Yine kirpi gelirse artık donanımlı oluruz o zaman.
Evet. Kirpi gelirse donanım tabii. Kirpi özel donanım.
Donanımlı.
E ama bir başka bir şey gelirse o tabii on yıl sonra ona donanım edineceğiz.
Ama işte başka bir şey gelirse yılan, o zaman bir de on yıl sonra daha.
Yılan avcısı olacağız.
Öyle birden olmuyor arkadaşlar yani.
Şimdi kirpi avcısı. Böyle böyle nesil nesil bunları anlata anlata artık bir yüz bin yıl sonra Tebriz'i şey yapacağız inşallah.
Evet bir bin yıl sonra belki Tebriz'i şey yapabiliriz.
Evet, ilerliyoruz.
Her şey başlamak başlamak bitirmenin yarısıdır, öyle değil mi?
Tabii tabii şu an yüzde elliye gittik. Kalan yüzde bir artık bir yüz yıl içinde. Tabii işler zorlaşacak. Yüzde bir, yüzde bir artık bir sonraki yüzde bir bin yıl sonra mesela. Bir sonraki yüzde elli üç var mesela on bin yıl sonra olacak. Bu gidişle hesaplarsak Tebriz'in fethi yani yüzde yüze ulaşmak <clears throat> bir yaklaşık bir trilyon yıl sonra inşallah bize doğru mudur?
Evet.
Müyesser olacak. Tabii kaybolduk.
Oğlum biz buradan gelmedik sanki.
Bir kaybolduk.
Şu yoldan gidelim, gel. Gel gel gel. Buradan kısa yol. Yılan olabilir. Ona da donanım elde etmedik. Dikkatli ol.
E, yol, yol donanım arkadaşlar o da. Yol donanımımız az çok var. Yol buluyor. Evet.
Barış Manço döktürüyor görüyorsun.
Oğlum biz buradan gelmedik.
Şu yola bak oğlum, görmüyor musun? Şuradan gel.
Bizim ayağımızda hiç bu kadar çalı dolanmadı.
Oğlum işte şu yol değil mi şu aşağı bak aşağı. Yol işte orası.
Yol orada yol değil oğlum.
Nasıl yol değil?
Yürü lan.
Gidiş hareket eder, dönüş hareket eder, anasını satayım. Burası neresi?
Oğlum bura yol bile değil. Yürü zekalı. Sen bizi sikeceksin mi? Hiç şuradan. Evet, gaz yaptı zaten. Buralarda yol olur. Şu an boktan iş yapıyor.
Yoksa şimdi ne yapacağız?
Aa! <laughs>
<laughs> Ulan şu, şurada apartmanı izlesene, iki tane dingin ne yapıyor? <laughs>
Bu kadar.
Ulan diken battı lan ayağıma.
Bakacak bir şey yok.
Mola ver koca ya.
Oğlum mola zaman değil, yürü.
Gel bir yarram şunları çıkartayım bari. Gel gel.
Yolu bulacağız oğlum, yolu.
Aman koydum.
Gel geri zekalı gel.
Şu dikenleri söküp atayım da.
Çıkardın mı?
Çıkardım.
Tamam yürü gel. Yolu buldum gibi.
Dur dur çıkarmamışım. Daha var.
Ne?
Daha var.
Tamam müzik açıyorum ben hele. Şurayı bir işeyim hele, tut da.
Ha?
Tut şunu da bir işeyim.
Neyi tutayım?
Şunu tut da bir işeyim. Çıkar o dikeni. Arkadaşlar bakın.
Tehlikeler görüyorsunuz fena.
Görüyorsunuz tehlikeler atlatıyoruz. Tehlikeler.
Te
Şimdi beni çekme amına koyayım.
Yok niye çekeyim abi?
Elime işedim ya.
Mal. Tutturamıyor mu?
Ne?
Tutturamıyor mu oğlum?
Oğlum kalkarken tam koyuyordum. Çişim geldi, elime işedim. Sana sürüm.
Hayır hayır dur sarı, sarı dolar gerek.
Ne?
Sarı dolar.
Ne?
Boş ver.
Ne diyorsun oğlum? Abi çırpıya sürüyor. Tabii şimdi bu elle sigara içecek ama.
Ne açayım şarkı?
Oğlum aç işte, yerim aç. Mis gibi rahatlayarak.
Garras su. Şurada
Karısı bak, bir tane garası var. Garı söylüyor. Yeni garı keşfettim, onu çok güzel.
Tamam gösterin arkadaşlar göster de onlar da faydalansın.
Evet.
Etinden sütünden faydalansınlar.
Heh, bu garı.
Bu mu?
Tabii.
Yeni arkadaşlar bir sohbet yakınında.
E, bu uygulamayı indirin.
Para verirler mi acaba, gösterdik ya.
Para verecekler tabii. Sikerim mesela. Arkadaş uygulama. Evet garı. Dinleyelim.
Burada bir o, dinlenelim bence. Ne diyorsun?
Dinlenmeyelim. Yolu bulalım öyle dinleyelim. Yürü.
Tamam. Bul, bulmadım oğlum yolu.
Yolu bulamadık ya. Bulacağız şimdi. Yürü buradan.
Şuradan gitmiyorum. Ana yola gidelim.
Buradan buradan gel.
Dur çok arayı açma, arayı açma. Çok arayı açma.
Ya manyak şarkı arkadaşlar. İz aldım orada, iz aldım, iz aldım, iz aldım, iz aldım.
Oğlum.
Şişti, şişliydi ha.
Söylemiyor ki.
Söylüyor.
Şu Er Ertuğran'ı aç, Ertuğran.
Söylüyor, söylüyor.
Ertuğran'ın yaptığını aç.
Dinle, dinle. Türk bu gara.
Türk zaten de.
Anadolu Türk yani. Evet, şimdi bir koşacağız arkadaşlar. Ertuğran. Koşma şarkısı.
Sen çok önden gitme de ben düşerim ha.
Hafif tempo zaten.
Hücum. Lan bir domuz çıkıyor mu arkamızda? Çok fena olur ha.
Geldik. Şimdi burada bir daha dön. Bir daha buradan koşacağız hadi. Koşak bunlar.
Şarkıyı değişti şarkıyı. Tam geliyor.
Koş koş.
Allah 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 Allah. Evet arkadaşlar, hızlı atın boku seyrek düşer. Bizimki de öyle oldu. Tamam gel.
Koş koş.
Salak damladı.
Ah.
Arkadaşlar ya gayet.
<laughs> Otur.